Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enver. Bugün size Grand Theft Auto beş yani G T A beşin e, bedava indirimini göstereceğim. Hemen öncelikle e, ön yargılı arkadaşlar için bir uyarı yapayım. Bu video imkanı olmayan veya indirmek için parası olmayan, yaşı yetmeyen, kısaca imkanı olmayan, yani alabilecek hiçbir şekilde alamayacak veya şu anlık şu vakitte alamayacak e, arkadaşlar için, yaştan olur bilmem ne, e, nasıl diyeyim yani, ne olabilir başka? Bir sürü etken var işte, yaş var, kredi kartları alamayan var, parası olmayan vardır, yani olup da alam almak istemeyen vardır. Kişinin kendi kararına bağlı. Ama benim özel yapma nedenim, eee, nasıl diyeyim, imkan olmayan arkadaşlar için. Eee, G T A beşi nasıl indirebilirsiniz? Öncelikle bir uyarı daha yapayım. Oyunu online oynayamazsınız, e, crackli olduğu için ve oyunda oluşabilecek hatalar, yani oyunda virüs yok. E, rahatlıkla indirebilirsiniz. Ama oyunda ulaşa-, ulaşabilecek hatalardan dolayı bana, e, sormamanızı isterim ama yine de şöyle, nasıl diyeyim? Yani sorun ama cevaplayamazsam da yani cevaplarım. <laughs> Onu da söyleyeyim. Cevaplarım ama çözüm üretebilir miyim onu bilmiyorum. Çünkü, e, bütün soruları, yani bütün sorunları çözemeyebilirim. Elimden geldiğince ya ben kendim yardım ederek çözerim ya da şey yaparım, e, yönlendiririm bir sayfaya. O sayfada yani çözümünü adam sunmuşsa başka birisi, hemen derim ki işte kardeşim ya veya dostum al burada var gibisinden verebilirim. E, hemen, e, size anlatayım. Öncelikle şu linki alıyorsunuz. Size hemen videonun altında atacağım hemen o linkleri. Ee, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen kopyala diyoruz ve buraya yapıştır diyoruz ve enter'a basıyoruz. Ee, şu an video yüklendiği için biraz geç açılabilir. Her şey yavaş gidebilir biraz. Evet. Şurada lütfen bekleyin bölümünde bir saniye var. Şimdi o saniye gelecek. Biraz, e, yavaş gidecek. Kusura bakmayın. Video yükleniyor aynı zamanda. beş, dört, beş saniye geçecek. Bu biraz daha çabuk olabilir sizde. Yani beş saniye ama, e, bu işlemler biraz daha çabuk geçebilir. Üf, pardon. Reklamı geç dedikten sonra şurada bir reklam çıkacak. Onu kapatın hemen. Zaten bu işlem bitince şurada reklam geçti. Aa, bir daha reklam geç diyeceğiz, pardon. E, basınca reklam açmış çünkü. E, reklam geç diyoruz. Sayfa yükleniyor yazısını gördüğünüz zaman veya page loading veya uploading şey, e, bir şey yazıyor orada ya. Şu an İngilizcesini bulamadım. İngilizce belki gezerseniz diye. Ondan sonra hop zaten fareyi takip ettiniz mi şurada görebilirsiniz. Buraya iniyor. Şimdi bu programı açabilmek için, yani bunu indirebilmek için, bu arada haberiniz olsun, e, G T A beş tam elli sekiz virgül bilmem kaç ama altmış gigabayt, yani tam altmış gigabayt, haberiniz olsun, ona göre E, indirme kararı size kalsın. İndirme edebilirsiniz. E, hemen şöyle göstereyim. uTorrent yazıyorsunuz. Ondan sonra benim güvendiğim gezginlere geliyorsunuz. Tam indire de güveniyorum ama ben daha çok gezginlere alışmışım. Ee, tam indir de iyi. Ondan sonra e, uTorrent üç nokta dört nokta üç var burada. Ya fark etmiyor. MediaGet de aynı şey ama e, uTorrent indirmenizi tavsiye ederim. İndirdikten sonra şöyle yapalım. Aslında indirmesem iyi olabilir. Çünkü bende var zaten açıkta şu an hatta. Hatta ondan çıkayım ben. uTorrent X'e geliyor. Yani Exe. Exe. Şu an video yüklediği için e, ölü gibi internet. Her videoda benim neden böyle oluyor bilmiyorum. Hep video çekiyorum böyle. Destek videolarında hep internetim yavaş oluyor. Ay. <clears throat> Ee, hadi. Hadi dostum. You can do it. Hadi. Hop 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 hop. Yani size şu torrentin kurumunu da göstereyim. Çok basit bir şey zaten. Ama büyük bir ihtimal kurmaz. Zaten sizde kurulu diyecek. Daha önce de öyle oldu çünkü. Minecraft bedava Minecraft indirilir videosunda. Nasıl indirilir daha doğrusu. Hop. Hadi bakalım. Hadi dostum. Ee, basayım bir. Açılmıyor. Niye açılmıyor? Çünkü bende kurulu. <clears throat> Evet. Ee, yine de çalıştır diyeceğiz. Aynı şeyden iki defa bastığım için. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. İleri, ileri. Onaylıyorum diyeceğim. Şimdi ne diyecek? Heh, şunlara kapatın, bunlara basmayın. Şu açık olan Skype'ı da yüklemesin. Yükselt dedik herhalde, e, güncellenmesi gereken bir şey vardı. Direkt zaten açtı programı. Bende yüklü olduğu için. Normalde size yükleme işlemlerini göstermesi lazım. Program böyle. E, zaten çok zor bir şey değil yani. Bilgisayar şu an beş yaşında bile artık biri yapabilir. Çünkü bilgisayar kullanan e, insan yaşı bayağı e, aşağılara indi böyle. Artık küçük çocukların elinde tabletler falan olmaya başladı. Neyse onu geçelim. Ee, daha önce indirdiğimiz Grand'da e, direkt G T A diyeyim. G T A beş burada. Buna bastığımızda direkt şöyle bir pencere açılıyor. Şurada zaten o, o, oyunun boyutunu gösteriyor. Ondan sonra <clears throat> tamam diyoruz ve inmeye başlıyor. Eşler aranıyor, eşlere bağlanıyor diyor. İnme işlemi başlasın. Ondan sonra durduracağım zaten. altmış, e, Minecraft'taki gibi altmış gigabaytı bekleyemeyeceğiz.
Ee, tamam, inmeye başladı zaten. Bu yavaş yavaş hızlanacak. Şu an hızlanmaya da bilir video yüklendiği için. Ee, bu en fazla çıksa çıksa yüze iki yüze çıkar herhalde, iki yüz kilobite. Aynen, şu an çıkmıyor bile çünkü video yükleniyor. Bayağı yavaş. Neyse, ben indirdiğini gösterdim. Ee, cidden bu hız benden kaynaklanıyor. Yanlış anlamayın. Şurada görebilirsiniz, video yükleniyor. <clears throat> Ondan sonra şimdi durduruyorum. Zaten artıyordu şimdi. Şimdi bir de o in, o indikten sonra e, açamayabilirsiniz o klasörü. Büyük bir ihtimal açar ama e, sanal bilmem disk sürücüsü olarak gösteriyor. Eğer açamazsanız da Power e, I S O ve I S O nasıl okursanız artık öyle bir program var. Yine gezginlere gelelim. E, disk imaj yönetimi diye bir program işte, öyle bir Power I S O mu I S O? Power I S O ya, ben Power I S O, I S O diyorum ben. Bunu indiriyorsunuz. E, bu da açılırsa tabii. Açılmadı. Nerede? O zaman ne yapalım? Tam indir. Bu sefer tam indire gidelim. Evet. Buradan e, altmış dört bit var altında. altmış dört bit de indirebilirsiniz. otuz iki bit de üstündeki e, bilgisayarınızın şeyi işte biti, sürümü, şekli artık nasılsa tam bilmiyorum. E, bunlardan ikisinden birisini indiriyorsunuz. E, indiremeyeceğim şu an ben. E, ama bildiğiniz gibi çok basit bir şey. Next, next, next diyorsunuz. Yani ileri, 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 sıradaki, sıradaki ve her neyse. Öyle şey yapabilirsiniz. Yani çok basit bir kurulum var. Eğer kurulu, kuramazsanız ben size adım adım şey yaparım. Gösteririm. O da sıkıntı değil. Şu an e, normalde göstermek isterim ama video yüklendiği için biraz ya video bayağı uzayacak öyle olursa. Ondan sonra bu programı indiriyorsunuz zaten. Şu altta görselde gördüğünüz gibi e, inen altmış gigabaytlık klasörün içindekiler görünüyor. Bunları böyle tutup seçiyorsunuz böyle. Tabi resim olduğu için çekemiyoruz. Bunları tutup e, masa üstünde bir klasör yapıp onun içinde de atabilirsiniz G T A beşi. E, setup veya orada hangi dosyaysa artık G T A beşin kurulumu, onu seçerek de yapabilirsiniz. Yani o direkt buradan basabilirsiniz, kurabilirsiniz. O kadar. Dediğim gibi oyun içinde oluşabilecek sorunlar e, bana yükümlü değil. E, çünkü ben de farklı bir kaynaktan yönlendiriyorum sizi. O yüzden e, nasıl diyeyim? Yorum yapın. Yine de e, söyleyin işte ben şunu yapabildim, şurada bir hata çıktı, bu hata çıktı diyebilirsiniz. Ama ben elimden geldiğince yardım edeceğim. Ama söz vermiyorum, e, çözebileceğime dair. Evet, e, G T A beş indirme bu kadar. E, Evet, yüz seksen lira veremeyecek olan arkadaşlar için de bu video. Ben e, şu an ben de indireceğim ve hatta yani çalışabildiğine dair şeyler var. Elimde kanıtlar var. İndiren arkadaşlarım var. Ee, ben de indireceğim. Ee, hikayesini bitireceğim. Belki hikayesini videolara çekebilirim ya da serbest dolaşmayı videolara çekebilirim. Zaten oyun bitince e, şey yapacağım. Ee, online için oyunu satın alacağım. Ee, zaten online videoları gelmeye başlarsa o zaman da görürsünüz. Evet, bir dahaki e, oyun destek videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.